Tansiyon kanın damar duvarında yaptığı basınç olarak tarif ederiz ve bunun 140-90 mm civa üzerine çıkmasına da hipertansiyon olarak kabul ediyoruz. Hipertansiyon kardiyovasküler hastalıklar içerisinde en sık rastladığımız risk olarak karşımıza çıkmakta ve kalple ilgili rahatsızlıkların neredeyse %50'den fazlasında hipertansiyon sorumlu olmakta. Hipertansiyon dünya genelinde yaklaşık 1.3 milyar insanı etkilemekte. Yaklaşık ülkemizde de her 3 kişiden birinde tansiyon hastalığının olduğunu varsayıyoruz. Bu da erişkin toplumda yaklaşık 15 ila 20 milyon insanın ülkemizde hipertansiyona sahip olduğunu tahmin etmekteyiz. Hipertansiyon maalesef sessiz seyreden bir hastalık ve tıp literatüründe de hipertansiyonu biz sessiz katil olarak tanımlamaktayız. Çünkü hipertansiyonun kendine özgü bir şikayeti yok. Yani hastaların birçoğu tansiyon hastasının olduğundan haberi bile yok. Yani bu oran yaklaşık %50 civarında. Bu gerçekten çok yüksek bir oran. Yani günümüz şartlarında tansiyonun bu kadar kolay teşhis edildiği ve çabuk ulaşılabildiği bir yerde hala insanların yarısının tansiyon hastası olduğundan haberi olmaması gerçekten çok ilginç. Burada özellikle tıp derneklerine, sivil toplum kuruluşlarına, biz doktorlara ve özellikle basına da önemli bir rol düşüyor. Çünkü hastalarımızda bizim bu farkındalığı mutlaka artırmamız gerekiyor. Hipertansiyonun dedi ki kendisine ait bir şikayeti yok. Yani kendine has özgü semptomları yok. Bu yüzden de insanlar aslında tansiyon hastası olduğunun farkında değil. Ama hastalık maalesef sinsi şekilde ilerleyip organlarımızı bozabiliyor. Hipertansif hastalar peki bize hangi şikayetlerle geliyorlar diye baktığımızda özellikle baş ağrısı, nefes darlığı, çabuk yorulma, çarpıntı, ritim bozuklukları, görme bozuklukları gibi şikayetlerle karşımıza gelmekte. Her ne kadar bu tür şikayetler olsa da biz özellikle 40 yaşın altındaki hastalara 3 yılda bir, 40 yaşın üzerinde de yılda bir kez mutlaka tansiyonlarını ölçtürmelerini öneriyoruz. Tansiyon özellikle başta kalp ve dolaşım sistemi olmak üzere beyin, böbrek ve gözü en çok etkileyen etkilenen organlar olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle kalpte kalp krizleri, kalp yetmezliği, ritim bozuklukları, yine kapak bozuklukları ile karşımıza çıkabilir. Yine son dönemde çok böyle hani gündemde olan özellikle aort damarı genişliği ve aort diseksiyonu, aort yırtılmasında da hipertansiyonu en sık gördüğümüz risk faktörü olarak karşımıza çıkmakta. Yine beyinde felçler hem kanamalı hem de pıhtıyla olan Felçleri görüyoruz. Yine demans bunlardan bir tanesi. Özellikle diyalize kadar giden böbrek bozuklukları ve körlükle seyreden göz komplikasyonlarıyla da hipertansiyon karşımıza çıkıyor. Tabii hipertansiyon her ne kadar bu kadar korkutucu komplikasyonlarla karşımıza çıksa da aslında hipertansiyon önlenebilir ve riskleri azaltılabilir bir hastalık. Burada tabii en önemlisi yaşam tarzı değişikliği, yani beslenme ve diyet, egzersiz, bir diğeri de ilaç tedavisi. Tabii ilaç tedavisinde özellikle biz kombinasyon tedavilerini özellikle tercih ediyoruz ve ilaçları hastalara özel seçiyoruz. Maalesef toplumumuzda hastaların birbirlerinin ilaçlarını kullanma ya da bu ilaç bize iyi geldi sen de kullan gibi bir takım tavsiyelerde bulunuyor. Bu son derece yanlış. Çünkü biz ilaçları hastaya özel yazıyoruz. Yani tansiyon olan hastada bir kalp yetmezliği varsa onun ilaçları farklı. Eğer felç geçirmişse onun ilacı farklı ya da bir böbrek bozukluğu varsa onun ilacını farklı olarak seçiyoruz. Dolayısıyla da her hastaya biz aslında özel ilaç tedavisi uyguluyoruz. Kesinlikle hastalarımızın, yani bir başkasına iyi gelen bir ilaç diğer bir hastaya da iyi gelmeyebilir. Özellikle buna dikkat etmelerini öneriyoruz.